Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bir maç, tek maç arkadaşlar vereceğim. Diğer maçta MBS 2'den, Portekiz Premier Lig'den arkadaşlar. Bu saatte çektiğim için arkadaşlar kusura bakmayın. İşten yeni geldik, çalışıyoruz. Saat 8'e kadar arkadaşlar. Mesai üstüne mesai, gerçekten yoğunum şu aralar. Ama sizlere de inşallah vakit ayırmaya çalışacağım. Maç paylaşımında bulunacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Juventus maçı arkadaşlar, İtalya Serie A'dan Juventus kendi evinde Lazio'yu ağırlıyor. Juventus'a 1.38, 0.375, ikisine de 4.90 oran açılmış. 2.5 gol üstüne de 1.40 gibi bir oran açılmış arkadaşlar. Karşı gol oranına 1.52, yokuna da 1.95 oran açılmış. Juventus 1. sırada 77 puanda. Lazio 4. sırada 69 puanda. Juventus kendi evinde 16 maçta 14 galibiyet, 2 beraberliği var. Mağlubiyeti yok. 41 atıp 13 gol yemiş. Lazio ise 9 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyeti var. 26 atıp 19 gol yemiş. Arkadaşlar 30 puanda. Son maçlarında berabere kalmış Juventus 3-3, kendi evinde 2-2 berabere kalmış. Lazio ise berabere kaldı. Udinese ile 0-0 gol atamadı. Lazio deplasmanda gol atma becerisi gösteriyor. Bazı maçları kazanmış. Alan maçlara baktığımızda son 3 maçı karşı gol var bitmiş, üst bitmiş arkadaşlar. Ben bu maçı da karşı gol var düşünüyorum. Sizlere yüksek orandan bu tek maçımızı değerlendirin derim. 1.52 orandan düşmeden arkadaşlar saat 11'e çeyrek kala bu maç başlıyor. 1 saat, 1,5 saat var. Yaklaşık 1 saat 45 dakika. Onun açısından bu saatte vermek istedim. Tek maç değerlendirebilirsiniz. Karşı gol arkadaşlar Juventus Lazio maçına. Diğer MBS 2 maçımızda saat 11'e çeyrek geçe Porto Morense ağırlıyor. Porto arkadaşlar, Porto'ya 1.25, 0.392 de 5.90 oran açılmış. 2.5 gol üstüne de 1.45'lik gibi bir oran açılmış. Karşı gol oranı 1.70, yokuna da 1.65 oran açılmış. Puan tablosu baktığımızda Porto 1. sırada 79 puanda, Morense 8. sırada 43 puanda. İkisi de gayet Morense de çok rahat. İç sahada Porto 16 maçta 14 galibiyet, 1 beraberlik, bir mağlubiyeti var. 38 atıp 6 gol yiyor. Yani çok atıp az yiyen ekip arkadaşlar. 16 maçta Morense işte 4 galibiyeti, 7 beraberlik, 5 mağlubiyeti var. 18 atıp 18 demiş. Attığı kadar yiyor. Son Porto görüyorsunuz 5 maçını kazanmış içeride dışarıda. Kendi evinde 2 gol, zor bir ekibe Sporting Lisbon 2-0 yenmiş. Deplasmanda 3-1 Belenenses küçük takım 5-0 yenmiş. Morense de kendi evinde berabere kaldı. Deplasmanda kazanmış 1-0. Buna da iyi gidiyor. Son maçında 4-2 kazanmış Porto deplasmanda. Kendi evinde 4-3. Kendi evinde gollü bir sonuçla bitmiş arkadaşlar. Ben bu maçta da gollü bir sonuçla bittiğini düşünüyorum. Porto 3-0 ya da 3-1 gibi bir skorla alabilir. 2-1'e bitebilir. Ama ben 2.5 gol üstü düşünüyorum. 1.45 orandan bu maça değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Risk açısından değerlendirmek isteyenler de karşı gol var alabilirler. Sanki Morense atacak gibi.
Bu maça da 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İki maçımız bu şekilde. Tek maçımız Juventus Lazio maçları arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Değerlendirebilirsiniz İtalya Serie A'dan. Şimdiden herkese bol şanslar, bol kazançlar. Herkese hayırlı geceler, hayırlı akşamlar kardeşlerim. Videoya mesai gelsin, like, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayan kardeşlerim varsa abone olup takip ederlerse çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.